Kahvaltı masanızda duran o kavanoza, içindeki o altın renkli sıvıya şöyle dikkatlice bir bakın. Sadece o bir kaşık balı üretebilmek için neler yaşandığını, nasıl bir bedel ödendiğini hiç düşündünüz mü? İstatistikler bize soğuk rakamlar verir. Ama o rakamların arkasındaki teri hissetmek bambaşka bir şeydir. Sadece yarım kilogram bal üretebilmek için bir arı kolonisinin tam 4 milyon çiçeği tek tek ziyaret etmesi, o çiçeklerin her birine nazikçe konup kalkması ve bu süreçte dünyanın çevresini ekvatordan tam 3 kez dolaşacak kadar, yani yaklaşık 120 bin kilometre yol kat etmesi gerekir. İnsanın aklı bu çabayı, bu adanmışlığı kavramakta zorlanıyor. Ama durum sandığımızdan çok daha garip ve sarsıcı. Beyni sadece bir susam tanesi büyüklüğünde olan, rüzgarda savrulacak kadar hafif bu canlı, saniyede 230 kez kanat çırparak fizik kurallarını alt üst eden bir enerjiyle adeta yerçekimine meydan okurcasına çalışıyor. Üstelik bunu yaparken günümüzün en gelişmiş süper bilgisayarlarından, o milyar dolarlık işlemcilerden bile daha hızlı karar veren, saniyenin binde birinde rota hesaplayan bir sürü zekasıyla hareket ediyor. Yani aslında o çiçeklerin üzerinde gördüğünüz şey sıradan bir böcek değil. Doğanın milyonlarca yılda tasarladığı en gelişmiş nanoteknolojik işçi, biyolojik bir robot ve yorulmak nedir bilmeyen bir sistemin operatörüdür. Peki bu küçücük bedene sığdırılan bu devasa güç, bu akıl almaz mühendislik sadece sabahları ekmeğimize sürdüğümüz o tatlıyı yapmak için mi var? Asıl hikaye, asıl büyük sır tam da burada, perdenin arkasında başlıyor. Çünkü arılar sadece bal yapmıyor. Onlar aslında gezegenin yaşam destek ünitesini çalıştıran görünmez teknisyenlerdir. Einstein'a atfedilen o meşhur ve ürkütücü "arılar yeryüzünden kaybolursa insanlığın sadece 4 yıl ömrü kalır" sözü bir felaket senaryosu veya bir bilim kurgu filmi repliği değil. Buz gibi tartışmaya kapalı biyolojik bir gerçektir. Meseleyi biraz daha açalım. Sabah içtiğiniz kahveden üzerinize giydiğiniz pamuklu tişörte, ısırarak yediğiniz elmadan bademe kadar doğadaki her şey onların o tüylü bacaklarında taşıdığı polenlere muhtaçtır. Onlar doğadaki o hassas besin zincirini bir arada tutan kilit taşıdır. O taş yerinden oynarsa sistem sadece balı kaybetmekle kalmaz. Önce süpermarket raflarındaki sebze ve meyvelerin yarısı yok olur, ardından bu bitkilerle beslenen hayvanlar açlıktan ölür ve nihayetinde medeniyet dediğimiz o devasa yapı domino taşları gibi devrilmeye başlar. Yani arı kovanı dediğimiz o vızıldayan kutu aslında dünyanın sigortasının attığı yerdir. Oradaki ışık sönerse tüm gezegen karanlıkta kalır. Bu sigorta kutusunun, yani kovanın kapısından içeriye, o karanlık ve gizemli dünyaya zihnen girdiğimizde ise insanı hayrete düşüren, hatta utandıran bir mühendislik harikasıyla karşılaşıyoruz. Arıların peteklerini neden yuvarlak, üçgen veya kare değil de ısrarla ve inatla hep altıgen yaptıklarını hiç sorguladınız mı?
Bu bir estetik tercih değildir. Matematik bilimi bize kanıtlıyor ki birim alana en fazla balı depolayıp inşaat için en az malzemeyi, yani en az bal mumunu harcamanın evrendeki tek yolu altıgen geometrisidir. Kare yapsalardı daha fazla malzeme gidecekti. Daire yapsalardı arada boşluklar kalacaktı. Arılar ellerinde cetvel, pergel veya hesap makinesi olmadan üniversitelerin mühendislik fakültelerinde ders olarak okutulacak bu geometriyi milyonlarca yıldır milimetrik bir hatasızlıkla inşa ediyorlar. Peteklerin duvar kalınlığı milimetrenin %5'i kadar hassastır ve tonlarca bal yükünü taşıyabilir. Sanki doğanın israf etme, verimli ol, mükemmeli hedefle yasasının genetik kodlarına silinmez bir mürekkeple yazmış gibiler. Ancak bu sadece bir inşaat yeteneğiyle sınırlı kalsaydı belki onları sadece iyi mimarlar olarak anardık. Oysa kovanın içindeki o disiplinli yaşam, o hiyerarşik düzen, insanlık tarihinin en büyük ütopyalarının bile ulaşamadığı kusursuz bir toplum modelini gözler önüne seriyor. Öyle bir toplum hayal edin ki orada demokrasiye, oylamaya, tartışmaya, kaosa veya bencilliğe yer yok. Herkes ama herkes doğduğu andan itibaren ne yapacağını biliyor. Kraliçe sadece üremeye odaklı, işçiler üretmeye ve korumaya, dronlar ise döllemeye. Kimse benim kariyerim ne olacak, ben neden kraliçe değilim diye sormuyor. Kimse grev yapmıyor. Kimse hakkının yendiğini düşünmüyor. Bu sistemin en çarpıcı, en tüyler ürpertici yanı ise fedakarlık kavramının biyolojik bir reflekse dönüşmüş olmasıdır. Bir işçi arı kovanı tehlikeye girdiğinde karşısındaki tehdidin büyüklüğüne bakmaksızın iğnesini saplar. Ancak iğnesi çengellidir. Sapladığı anda iğne orada kalır ve arı iğnesiyle birlikte iç organlarını da bırakarak oracıkta ölür. Yani bir arı iğnesini kullandığı an kendi ölüm fermanını imzaladığını bilir. Buna rağmen bir saniye bile tereddüt etmez. Bu mutlak adanmışlık, bireysel egonun toplumsal varoluşu içinde nasıl eridiğinin, modern dünyada unuttuğumuz o bir şeye ait olma ve bir gaye uğruna yaşama duygusunun zirve noktasıdır. Hatta bu sistem sadece biyolojik değil, ekonomik olarak da dünyayı sırtlar. Trilyonlarca dolarlık küresel tarım üretimini hiçbir ücret talep etmeden, sigorta istemeden sadece bir damla nektar karşılığında sessiz sedasız gerçekleştirirler. İşin maddiyatını, mühendisliğini ve ekonomisini bir kenara bırakıp biraz da meselenin ruhuna, maneviyatına dokunduğumuzda arının neden tarih boyunca kadim medeniyetlerde ve kutsal kitaplarda vahyedilen canlı, ilahi bir işaret olarak geçtiğini daha iyi anlıyoruz. Düşünün, doğada çöplüğe, pisliğe, çürümüşe konan onca sinek ve böcek varken arı sadece temiz olana, güzel kokana, taze olana konar. En zehirli bitkiden bile şifa, yani bal süzer. Kursağında özel bir enzimle o nektarı işlerken aslında bize simyacılığın en büyük dersini verir. Kötüyü al, iyiyi ver. Bu haliyle arı negatiften pozitif üreten, dünyadan sadece ihtiyacını alıp geriye kalıcı, bozulmayan, şifalı bir eser bırakan o kamil insan modelinin kanatlı bir sembolü gibi dolaşır aramızda.
Balın bozulmayan tek gıda olması bile başlı başına bir mucize değil midir? Arkeolojik kazılarda Firavun mezarlarından çıkan 3000 yıllık balın hala yenilebilir olması, arının ürettiği şeyin zamana bile meydan okuduğunu göstermez mi? Üstelik arıların o kovan içinde kanat çırparak yarattıkları o derin uğultu rastgele bir gürültü değildir. Bilimsel olarak pembe gürültü spektrumuna çok yakın olan bu frekansın insan sinir sistemi üzerinde garip bir etkisi vardır. Yatıştırır, sakinleştirir, beyin dalgalarını alfa moduna yani şifalanma moduna çeker. Sanki kovan yaydığı bu titreşimle etrafına sakin ol, bütüne güven, her şey nizam içinde mesajı vermektedir. Bizler ise, biz modern zamanın yorgun insanları, devasa şehirlerin gürültüsü ve betonu arasına sıkışmış haldeyken aslında arıların o kovan içindeki huzuruna, o netliğe ne kadar da muhtacız değil mi? Sabahın kör karanlığında uyanıp hiç sevmediğimiz işlere giderken, metrobüslerde, trafiklerde birbirimize düşman gibi bakarken aslında içten içe arıların o birlik duygusunu arıyoruz. Onlar feromonlarla yani kokularla sessizce anlaşıp tek bir vücut, tek bir organizma gibi ahenkle dans ederken biz kelimelerin gürültüsünde, iletişim çağının ortasında birbirimizi duyamaz, anlayamaz hale geldik. Arı yanındaki arının yükünü hafifletmek için çabalarken biz yanımızdakinin üzerine basıp yükselmeyi başarı saydık. Onlar doğayı döllerken biz doğayı tükettik. Arıların dünyasında yalnızlık yoktur, anlamsızlık yoktur. Her kanat çırpışın evrensel bir amacı vardır. Bizim dünyamızda ise kalabalıklar içinde koyu bir yalnızlık ve derin bir anlamsızlık hüküm sürüyor. Bilim bize duygusallıktan uzak net bir gerçeği haykırıyor. Doğadaki güç dengesi cüssesi büyük olanın, sesi çok çıkanın veya parası çok olanın değil, sisteme en iyi uyum sağlayanın, bütüne en çok fayda verenin hayatta kaldığı gerçeği üzerine kuruludur. Dinozorlar devasa cüsseleriyle yok olup giderken bu küçük arıların milyonlarca yıldır hayatta kalması bize bir şey anlatmalı. Ve o büyük denklemde, o hassas terazide arı yoksa sonuç koca bir hiçtir. Balın tadı damağınızda kalsın ama arının hikayesi aklınızdan hiç çıkmasın. Çünkü biz onlara, onların bize olduğundan çok daha fazla muhtacız.